Merhabalar, hoş geldiniz. Bu makas yardımıyla bu soruyu çok pratik bir şekilde çözeceğim. Lakin öncesinde hemen bir soruyu okuyalım. D merkezli bir çeyrek çember, aynı şekilde B merkezli bir çeyrek çember var. Buradaki taralı alanlar nedir? Haydi beraber gelin bu soruyu çözelim. Tam olarak şuradan bir kesik attım. Şimdi bu kesiği beraber açalım. Ne görüyorsunuz? Bakın şurayı da birleştirecek olursak burada bir dikdörtgen oluştu. Dikdörtgenin içerisinde bir yarım daire oluştu arkadaşlar. Ben bu taralı alanları bulabilmek için dikdörtgenin içerisinden şuradaki yarım dairenin alanını çıkaracağım ve soruyu bitireceğim. Burası 6, burası da 6, burası da 6, 12, 12. Dikdörtgenin uzun kenarı 12, kısa kenarı 6. 12 çarpı 6 eksi yarım dairenin alanı. Yarım dairenin yarıçapı. Dairenin alanı pi r kare ile bulunuyordu. Pi çarpı r kare yarım daire olduğu için bölü 2. 72 eksi 18 pi olacaktır. İşte soru bu kadar.